Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft karışımı GTA 5 oynayacağız. O zaman hemen videomuza başlayalım. Evet, böyle bir şey. Oyunumuz Minecraft arkadaşlar, bakın. Minecraft artı GTA 5. Ben nereye geldim artık? Durun bak. Durun, ben kamerayı çekeyim mi? İster çekeyim mi? Şöyle mi yapayım? Şöyle mi yapayım? Neyse. Hızlıca göstereyim ben size. Gidiyorum hatta. Oo. Kamerayı nereye koyalım? Şöyle gezme oyunu işte. Ne gezmesi? Bizim evimiz de var. Oyunda bizim evimiz de var. Böyle sevgili falan yapabiliyoruz. Yani bu da GTA 5'in çakması. Bismillah oğlum, kim vuruyor bize ya? Öleceğim şimdi ben. Bakın GTA 5'te hani insanlar vuruyor ya. Şuna bak, kaza yapılmış. Lan şerefsiz. Allah, öldüm ya. Lan can lan, tüm paralarımız gitti ya. Şuna bak, tüm paralarımız gitti. Kız canlan. Ne yapıyorsun kız, canlansana. Ay, canlandı. Bu Ferrari'ye bak ya. Keşke bizim de böyle bir arabamız olsa. Ne vuruyorsun lan çakal? Arabanı sıkarım ha. <laughs> Böyle bir oyun işte. Diyelim hemen. Ne yapıyorsun lan? Oy! Bum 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 bum. Öl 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 öl. Oğlum sonsuz tabanca şeyimiz var. Bak. Bunlardan bir de aa, kerize bak. Kız ne yapıyorsun lan? Kız. Ne yapıyorsun? Silah çatışmasına girdim. Neredesin lan kız? Oğlum kız nereye gitti ya? Oğlum kız şurada önümde, ben nasıl göremiyorum? Mal mıyım ben? Dur hemen hızlıca şunları alalım. Neyse arkadaşlar, evimize mi gidelim? Saat 16. Neyse o zaman silahımızı bırakalım, evimize gidelim. Çantamızda hiç bok yok. Bu yüzden çanta önemli değil. Ne önemli? Elma. O zaman dur. O zaman yiyelim. Nam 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 nam. Karnımız doyuyor. Nam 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 nam. Evet. Şimdi evimize gidelim hızlıca. De araba yok oğlum. Ben nasıl gideceğim? Şurada ev yazıyor zaten, oraya gidelim. Bas bas, arabalar geliyor. Arabalar arabalar arabalar. Oğlum elmayla koşa koşa evime gidiyorum. Ne saçma bir şey lan bu. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. 200 aboneye çok az kaldı.
<clears throat> Bu arada Clash of Clans serisini de sonlandıracağım. Çünkü 20. bölümde final. Veya hadi 20, hadi 25. bölüm. Hatta 21. bölüm final. Evet, böyle jacuzzi mi ne? Ne denir ona ya? Jacuzzi mi neydi? Hatta jacuzzi değil mi? Jacuzzi dediğim böyle ne bileyim hani böyle ayaklarını işte bir şey ısırırsın ya o. Ama burada öyle değil. Like atmayı unutmayın. Eğer bu video 15 like gelirse GTA 5 artı GTA 5 artı Minecraft karışımı, GTA 5 ve Minecraft karışımı videosu gelecek. İkinci bölümü. Bunun ikinci bölümünü çekmeyeceğiz ama. Ama belki çekebiliriz. Hayır, reklam gelme ya. Reklam gelme. Yeni görev, yürüme mesafesi 614 metre. En iyi reklam gelme ya. Bu oyun internette aslında ama ne diyebiliriz ki? İnternetli mi ya oyun hakikaten de? İnternetli ya, evet. İnternetli oyun abi. Bu arada sabah saat 8. Yani vallahi videoya girdim. Sabah saatin 8'inde video çekiyorum sizin için. Sırf sizin için yani her şey. Tamam, bu ne ha? Bu reklam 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 reklam. Ne bir yürü git ya. Kardeşim nereye basacağız? Kamerayı çekeyim bir ya. Oğlum kamera. Abi ben bu reklamı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı geçtim. Aradan 6 yıl geçti toplam. O zaman hızlıca denize dalalım mı? Bakın dalacağım şimdi. Hazır mıyız? Durun hatta kamerayı şuraya koyuyorum. Arkadaşlar. Heh. Buradan da gözüküyor ama ben nereye koyayım kamerayı? Şuraya mı koyayım? Evet arkadaşlar. Artık kamerayı buraya mı koysam? Ama böyle de çok kötü gözüküyor. Bakamıyorum ki. Şöyle daha iyi abi. Alıyorum o zaman. Oğlum GTA 5 gibi bir de hareket etmeyince garip garip hareket de oluyor ya GTA 5'te. Bunda da bak. Bak iyi izle. Hareket etmiyorum. Hop. Görüyor musunuz mu? GTA 5'te de böyle yani. Bilenler bilir. GTA sanatçısı. Aga be. Hızlıca şeyden bak. Dım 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 dım. Hop. Çık. Sağ ol. 2 saat şu denizde vakit geçirdik zaten. Evi gösteremedim size bir. Eve nasıl girilir? Şimdi size onu tarif ettim. <sighs> Oğlum direktman garajdan girelim daha iyi. Şuna bak. What the? Benim evimin altına kim su döşedi? Allah. Oğlum benim evimin altına kim su döşedi Allah aşkına ya. Şuna bak, buradan balık tutarız abi. Hı! Ne güzel lan. Şuna bak. Su. Herhalde eskiden burası denizmiş. Biz de bunun üstüne ev yapmışız. Biz malız herhalde. Neyse bundan balık toplarız. O zaman çıkalım. Evimi bir gösteremedim size ya. Kanka dur. Kapımız açıldı. Evet böyle bir ev. Evet. Burada kapımız var işte. Burada yemek masaları falan var. Aslında Minecraft'ta bunlar yok ama GTA 5'te var ama ne diyebilirim ki? GTA 5'te bunları koyamıyorsun ama Minecraft'ta yok. GTA 5'te Minecraft'ta koyabiliyorsun ama GTA 5'te koyamıyorsun. Yani işte bu karışım daha iyi bence GTA 5 ile Minecraft'ta. Çünkü oyunda masayı mesela ben buraya bir tane masa koymak istedim. Hoppa. Bakın. Ben buraya koyayım mesela hop. Mesela oturalım hatta. Allah ne oluyor lan? Hatta oturalım hemen. Şöyle. Heh. Oo mis gibi. Oha lan saat 10 olmuş yatak. Hemen saat 10 olduysa hemen yatalım abi. Nerede lan yatağımız? Ben mal mıyım? Tabii şuraya çıkacağız daha. Oyunun kaydetmesini de başladım abi. Elim pardon abi, elimden gözükmüyor ama neyse. Şöyle. Heh. Yatarım şimdi. Gece 11 oldu lan. Nereden bildim gece 11 olmuş. O zaman gece 00. Yani gece 12. Gece 12'de uyandık. Bir yanda ne oluyor? Hatta gecenin 3'ünde uyanırım. Gece 1. Gecenin 1'i. Bir uyandım. Ne oluyor dedim. Ne oldu? Neyse geri yatayım dedim. Gece 1'de yatabiliyorsunuz ama gece 3'ü izleyin. Mesela gece 3'te uyanın. Şöyle. 35, 2, 42. Abi ben şimdi seni bekleyemem ya. Videoyu yetiştirmem lazım. Heh. Tam 2.42'de uyandıysanız yatmak istediniz ama yatamıyorsunuz.
Yattığınız ama ağlıyorsunuz. Çünkü gece 3'te arkadaşlar şeytanların şeyi çok güçleniyormuş. Böyle bir bilgi vermek istedim size işte. Neyse yatıyoruz işte. Yatabildik. En sonunda bir saat sonra yatabildim. Dın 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 dın. Ben normalde arkadaşlar okul olmazsa saat 9 ay saat 10'da uyanıyorum. Eğer okul olursa ben sabahçı olduğum için 8 8 8:30 mu? 8. Bizim okul 9'da başlıyor. Normalde diğerlerine 8'de başlıyor. O zaman ne yapalım? 8 olmuş saat. No. Ya tabii ya, ben şimdi seni bekleyemem. Videoyu yetiştireceğim. Evet arkadaşlar, reklamı geçtim. O zaman uyandık, sabahın bir körü. Sabahın bir körü diyorum. Okula geç kaldım. Ananı satayım, bas. Bas bas bas. Kamerayı küçültelim. Göremiyorsunuz beni çünkü. Bas. Bas. Allah bismillah oğlum. Suya giriyorum. Bas. Okula geç kalacağım. Ananı satayım. Siz benim evimin havuzunda ne alaka? Bas. Bas. Allah, uçak. Uçaktan kaçmak. Okula gitmemiz lazım hızlıca. Beni görmüyorsunuz ama okula gidiyorum. Çünkü saat 10 oldu. 10 10. Sıçtık biz. Öğretmen bizi dövecek. Allah, araba çarpıyordu. Ne yapalım, araba çalalım. Hız, hız şu arabayı çal. Çal abi arabayı. Heh. İlk defa videoda araba sürüyorum. Çal çal. Oo, eşeğoğlu eşek, sen benim önüme geç. Ben de şey yedim. Şöyle. Gidiyoruz. Cenama değil. Sinema değil. Gel. Skor. Sonunda okula geldim. Abicim yeter abi, yeter amına. Adam öldü neyse. Polis çağıracaklar. Sıçtık biz. Ne yapacağım? Oha. Tamam, okula girdim. Okulda kimse yok. Herhalde beni dövecekler. No. Oğlum dur. Kamerayı bozuldum. Kamerayı bozdum arkadaşlar. Evet merhaba. Kamera bozuldu. Neyse. Dur ben şu kamerayı düzenleyip geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyorum. Oğlum bu arada kamerayı bence bayağı küçük yaptık. Birazcık daha büyük yapalım. Şaka oğlum. Şimdi geri ananı satayım. Geri bozuldu. <laughs> Neyse. Böyle çekeceğim videoyu artık.
Hatta geri düzenleyeyim. Oğlum yeter lan. Videoda düzenleyeyim mi? Dur videoda düzenleyeceğim, bana ne abi. Sakin abi. Sakin sakin. Kamerayı ellemeyelim. Heh tamam. Evet o zaman videomuza devam edelim hızlıca. Video 13 dakika oldu. Neyse. Kimse yok okulda. Lan bugün pazar. Ben niye okula geldim? Mal mıyım? Bugün tatil. Biz geri zekalıyız herhalde. Bugün tatil ama biz okula geldik. Oo. Okulun manzarası iyiymiş lan. Şuna bak, denizli manzara. Bak göremiyoruz şu manzarayı. Şu tahtanın yüzünden. Şu geri zekalı öğretmen, neyse giderim. Oğlum ya nasıl? Evet. Bakalım diğer sınıflar gelmiş mi? Yok. Boş. Tabii boş olur. Biz mal mıyız? Niye tatil? Pazar günü. Pazar günü okula geliyoruz malız. Ama yarın gideceğiz. No. Lan gel lan buraya. Gel lan. Ben çalacağım seni. Gel. Koş, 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 koş. Adam gidiyor gidiyor. Sen döveceğim mal kız. Hatta bunun sevgili olarak. Uuu dostum. Ben hatta dur. <clears throat> No yeter abi, reklam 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 reklam. Bu arada sizin için bu videoyu uzun yapacağım. Dur oğlum şunu geç ya. Arkadaşlar beni dövüyorlar. Şurası niye dövüyorsunuz? Ben sizi dövsem ne olur ha? Anime kızım var lan orada. Ha, ne yapıyorum lan? Nasıl diyeyim okuyayım. Ben galiba aşık oldum. An gidiyorlar. Geriz. Arabaya çarptım al. Ben size şimdi iyi Kevin'iz diyor, bu ne? Heh. What the fuck? Bizim daha kız şeyim. Aa! Yeter lan git. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyorum. Tamam. Bir tane kendimize bir kız bulalım dedim. Buldum bile. Benden niye kaç? What the fuck? Gel lan. Gel seninle öpüşeceğim ben. Gel. Gel lan. Öpüşeyim seninle. <laughs> Oyunda öpüşme var. Neymiş adı Mileana? Easy. El tutuşuyor. Sarılıyor. Oğlum bu sarılma değil, öpüşme. Bu da öpüşme. <laughs> Allah'ım ya bu ne? Allah'ım Allah aşkına bu ne? Oğlum bir gay, siz gay misiniz oğlum? Sikmarın lan biraz. Allah'ın sıçtıklarım çiçek diyelim bak. Döverim hatta ben bunu. Keşke oyunda dövme olsa da dövsek. Kadın. Böyle yumruklayacağız, kadın bir daha canlanmayacak. Ölecek bildiğin. Karıyı kaçırak mı? Kaçıralım hemen o zaman. Nasıl kaçıracağız? Dur. Gel karı. Sana bir şey. Gel karı, sana yüzük alalım. Evet. Gidiyorum. Ev şimdi. Gel karı. Ben niye buraya girdim, mal mıyım? Karı nerede? Karı şurada. Karıyı kaçırıyorum. Hatta karı araba yok mu? Bir tane araba alalım. Karı. Karı dur. Araba buldum. Bu fena hızlı gider ha. Karı neredesin? Tamam. Evet arkadaşlar. Araba arkadaşları bir. Yani bizim arabada şu anda iki kişi var. Birisi biz, birisi karı. Gidelim şimdi. Kaçırıyorum ben. Nereye kaçıracağız ki? Eve kaçıralım, hapsedelim oraya. <laughs> Gidiyorum o zaman. Abi yeter ya. Evimize girelim o zaman hemen. Ben araba sürmekte biraz kötüyüm de. Dünyanın en kötü taksici uğrayabilirim. Burada büyük bir kaza olmuş galiba. Ya abi yeter. Zaten bir tane karı kaçıracağız. Olmuyor hiçbir şey. Neyse kadını serbest bırak. Serbestsin. I love you dedi. Lan oğlum seni döverim ha. Allah Allah. Chat mi? Chat yapabiliyoruz. Hemen oyunu da yapabiliyoruz. İlişkiler. Neyse. O zaman <laughs> evlenek mi? Karı evlenek mi? Oğlum bizimki de mal gibi niye üste bakıyor ya? Öpüşme dersek bak şeye giriyor. Amık ya. Pardon abi küfür ettiğim için. YouTube inşallah beni banlamaz, küfür et.
Neyse gel. Şuna gidelim. Ya bir yürü git ya karı. Seni serbest bırakıyorum ben. Uyuyoruz. Bir yürü git ya karı. Sen serbest bırakacağım. Yürümeyi durdur git. Eve girelim. Vallahi gidelim yüzelim. Ben niye What the? Bir daha reklam çıkmadı. Çok çok çok. Reklam çıkmadı ilk defa. O zaman bu oyunda reklam şeyde biz neyse dalalım bir. Nefes şeyi etmeye çalış. Bakalım kaç saniye nefesimizi tutabileceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Oğlum GTA 5 Minecraft'ta boğuluyoruz ama burada boğulmuyoruz. Galiba oyunda biz oğlum kulaklık bozulmamış mı? Müzik dinliyoruz alama gibi biz. Kulaklığı şey etsek mi? Neyse yeni canlımız geldi zaten. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Ben çok eğlendim. Eğer bunun GTA 5 ve Minecraft karışımı videosunun Minecraft ve GTA 5 karışımı videosunun şeyine gelmesini istiyorsanız işte <clears throat> eğer Minecraft ve GTA 5 karışımı ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 15 like gelsin. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. 200 aboneye çok az kaldı. Son 8 abone kaldım. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.